Kapat istersen.
Herkese merhaba Prolar, bugün Roblox Squid Game oynuyoruz ve Squid Game oyunumuz başlıyor. Prolar, bu video ölünce, yani ben ölünce bitecek. Bakalım, hedefim oyunu kazanmak. Biliyorsunuz ama oyunu kazanmak ne kadar zor olduğunu. Şimdi seçiliyoruz. Şimdi ne olacağımız seçiliyor. Ben hayatımda hiç bu oyunda guard olmadım. Full player oldum. Çok da oynamadım ama şimdi seçiyoruz. Niye vurdunuz adamları? Adamı hiç görmüyorlar. Gördüler. Prolar, burada çok konuşmuyorum çünkü dikkatimin bozulmasını istemiyorum. Çok zor. Dikkatli olmamız lazım. Prolar, geçmeyi başardık. Bakın şimdi size göstereceğim şey bu ağacın en üstüne nasıl çıkabilirsiniz bu oyunda. Buradan en üstte de böyle çıkarsınız. Bakın. Burada en görüşürüz. Tüm oyuncuların ha. Prolar, burada şemsiye ve üçgen çok zor. Gerçekte olduğu gibi. Yani önceden farklı bir oynuyordum. Squid Game'in farklısını oynuyordum. Onda şemsiye yoktu ve daha kolaydı. Ha, yuvarlak geldi işte. Direkt çıkar. Çıktı. Buralar gördüğünüz gibi ama yuvarlakla üçgen çok aşırı basit. Bir çiz işte hemen neredeyse oluyor. Ama ben bir kere önceden de yani oynamıştım bu oyunu.
Benim, bana yıldız çıkmıştı. Çok zor oldu. Bir de benim kuzenime üçgen, ay üçgen diyorum. Şemsiye çıktı. Çocuk kırdı direkt. Direkt kırdı. Çok zordu çünkü. Görebilirsiniz. Ben yaptım yani. Ya dinlenme vaktini hiç sevmiyorum. Buralar. Şimdi size dinlenme vakti ile ilgili bir tane taktik vereceğim. Burada bak, bir yerde bekliyorsunuz. Böyle bekliyorsunuz bir yerde. Bitti. Biraz da sıkıcı oluyor. yetmiş dakika, yüz on dakika falan veriyorlar size. Ama ben buralar hiç bu taktiği bu sefer kullanmayacağım. Bir de ses kısacağım, çok fena ses. Işıkları açın da görelim birbirimizi. Aa, ben hiçbir şey göremiyorum. Tamam. Baltayla keseceğim. Boş verin. <laughs> Kesmeyin. Aa! Bunlar niye saldırıyor? Bunlar zaten ölmüyor ki. Bakın gördüğünüz gibi bir oyuncu prolar burada saklanmış benim gibi. Benim baltam var ama ben de yazayım. Aa! Prolar adamı görüyor musun ya? Aa! Benim oraya geldi. Benim oraya geldi. Kaç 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 kaç. Popa kimat Popkapiyat. Tabii ki de o düşündüğünüz şey değil. Ben onu demedim kesin. Gel buraya. Sana balta atacağım. En güçlü olan benim tabii ki de. Hayatta kalacağım önce. Balta keşke daha fazla hasar verseydi. Çok güzel olur. Ama biraz da haksızlık olurdu yani oyunun acemilerine. Evet, herkes iyi dinlendi. Çok iyi dinlendik. Çok fena dinlendik ya. Şimdiki oyunumuz. Gelelim. Aha, cam köprü. Bak oyunun bug'ını biliyor. Atlayın. Of. Hacker'a bak.
Ya hacker batırdın bizi hacker ya. O zaman görüşürüz prolar.